Herkese merhaba. Bugün birçok konuyu içine alan çok yararlı bir video hazırladım sizlere. O zaman başlayalım. Şimdi turist dediğimiz zaman e, birçok e, tanım söyleyebiliriz. Kısmen doğru olanlar, yanlış olanlar ya da tamamen doğru olan tanımlar. Bugün öncelikle turistin tanımını yaparak başlamak istiyorum size. Turist e, yirmi dört saatten az olmayacak şekilde ikamet ettiği yerden başka bir destinasyona kar amacı gütmeden, bu ne olabilir? E, diplomatik amaçlar olabilir, dinsel seyahat olabilir, e, spor faaliyetleri olabilir ya da sağlık amaçlı olabilir. Burada e, dikkat etmemiz gereken nokta kişinin para kazanma amacının olmaması gittiği yerde ve yirmi dört saatten az kalmaması. Ha, şöyle bir durum daha var. E, bizim günübirlikçi dediğimiz e, bir durum da var. Bu da ziyaret edilen destinasyonda e, yirmi dört saatten az kalan kişiye diyoruz günübirlikçi. Ama turist dediğimiz zaman e, en az bir gece konaklayan e, kişiye turist diyoruz. Dediğimiz gibi kar amacı gütmeyecek, yirmi dört saatten az da konaklamayacak. Bu bizim için önemli bir e, kriter. Ziyaretçi, yani gün, e, günübirlikçi dediğimizde geceleme yapmayan ziyaretçi. Bu şekilde tanımlayabiliriz bunu net bir şekilde. Turist e, kabul edilmeyen, turist olarak kabul edilmeyen durumlar ne diye baktığımızda bizim gözümüze e, ilk çarpan şey burada ülkeye e, iş yapmak, iş sözleşmesiyle giden ya da bir sözleşme e, olmadan çalışmaya giden, ülkede ülkeye yerleşen, e, bu tür kişilere biz turist diyemiyoruz. Fakat zevk için giden, zevk için seyahat eden, ailevi nedenler, sağlık nedenleri, bilimsel, idari, dini, diplomatik, sportif nedenlerden dolayı ziyaret eden kişilere bizler turist diyoruz. Çünkü kar amacı gütmeyen, yirmi dört saatten de az konaklamayan kişi olduğu için. Şimdi burada e, turistin ve turist kabul edilebilecek durumları anlattıktan sonra bir de e, turizm talebinin esnek olmasından bahsetmek istiyorum. Turizm talebi esnektir, evet, ve e, mücbir sebeplerden yani force major durumlardan etkilenir. E, bunlar nedir? Doğal afetler, depremler, seller, hava şartları, e, sosyal ve politik olaylar, bunlar nedir? Ayaklanmalar, terördür, savaş tehditleridir, salgın hastalıklar. E, bakın bir Covid oldu, e, bütün dünyayı etkiledi. E, ya da teknolojik aksaklıklar diyebiliriz. E, bunların hepsi turizm talebini etkileyen faktörler. E, bir terör olayı olduğu zaman bir destinasyonda oradaki bir otel işletmesindeki rezervasyonların düştüğünü göreceksiniz. Çünkü e, turizm talebi bu gibi force major durumlardan her zaman etkileniyor. Buna baktığımız zamanlarda da bunun e, önlemini alabilir miyiz? Bunun aslında bir e, müdahale, yani zaten force major durumlar dediğimiz zaman müdahale edilmesi mümkün olmayan e, durumlar olduğu için, yani biz depremi e, önceden bilemeyeceğimiz için yani rezervasyon taleplerimizi de ona göre alıyoruz. Bunlar elimizde olmayan durumlar ama talebi de aynı zamanda etkileyen durumlar. Zaten e, turizm talebinin birden büyük olması da bize şunu gösteriyor. Gelir düzeyi, e, yani gelir düzeyi bir nevi evet ama e, herhangi bir durumda hemen en kısa yoldan vazgeçilebilecek şeyin bir tatil programı olduğudur. Yani turizmle alakalı bir şey olduğudur. Evet, konulara devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.